Clash Medya kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Steel and Flesh 2'de Osmanlı Devleti serimize Çelebi Mehmed önderliğinde kaldığımız yerden en zor zorluk düzeyinde, hatta bu bölüme ekstra daha da bir zorluk düzeyine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Bitlis'e Moğollar gelmişti. Heidelberger Sukuz Kalesi'ne de Moğolların geldiğini gören Bizanslılar Balkanlarda bir fetih hareketi, bir saldırı harekatı başlatmıştı. Bitlis'i önce savunmaya çalışacağız. Eğer Bitlis'i savunamazsak Moğollar muhtemelen Ortahisar, Konya, Fethiye diye durmadan içimize kadar gelecek. Umarım şu Moğol baskısını kırabileceğimiz bir bölüm olur. Gerçekten yani oyun haritası gerçekten iyi gitti. Şöyle söyleyeyim, Moğollar için bence Moğolların artık şu güçlü devrini görmemiz bizim için çok çok iyi oldu. Bunun dışında Bizans da zaten güçlü. O döneme bakınca. Eyyubiler fena değil. Harzemşahlar yıkılsaydı bu dönem iyi olurdu. Videomuza geçmeden önce abone olup like atarsanız çok çok sevinirim. Şöyle hocam, Bitlis'e girerek savunmak diyorum. Ve karşımızda 2000 kişilik bir ordu var. Biz ise hepimiz toplandık. Tüm Osmanlı beyleri toplandık. Karşımızda 2000 kişi var. Biz 1500 kişiyiz. Umarım bu savunmayı burada gerçekleştirebiliriz hocam. Savaş boyutunu 240'a düşüreceğim. Çok çok uzun bir savaş bizi bekliyor. Ben bu savaşta elimden geldiğince biraz daha geri planda durarak, çünkü uzun bir savaş olacak, elimden geldiğince hasar almadan mücadele etmeye çalışacağım. Çok uzun bir savaş olacak. Belki bu bölüm bu savaşla bile geçebilir diye düşünüyorum. Ama bu savaştan sonra umarım her şey tekrardan yoluna girecektir hocam. Beklemedeyiz. Şu anda bekliyoruz hocam. Evet, kale kapısının önünde beklemeyi tercih ediyordum ama şöyle bir bakacağım abi. Buradan acaba hasar almadan bir şey yapabilir miyim diye bakacağım. Hasar almamam lazım çünkü hocam. Düşman mancınıkları yeni geldi gibi. Aman hocam, şu an sallıyor mancınıkları. Oo, kolay gelsin. Kolay gelsin baba size. Abi yapma bak bir şu ya. Evet, az önce durduğum yerde elemanlar şu anda yok oldu bizimkiler.
Öyle hocam, yani bu şekilde burayı geçemezler. Doğru ama mancınıklar can sıkıyor. Bir de yani benim şu aldığım hasar da şaka gibi ya. Yani şu savaşı meydanda atsak mı acaba? Bir yandan onu düşünmeden edemiyorum. Ama Moğollar oldu aklıma geliyor geri. İki arada bir derede kaldık bakalım. Meydanlarda hızlıca bunların kanını akıtmamız gerek. Başka çaremiz yok. Gerçekten zor bir dönem bizim için. Taktiksel avantajımız var. Ama bakalım. Evet abi çok yani nasıl anlat. Gel de bunu anlat, işin içinden çık. Savaş meydanında gerçekleşen savaş uzun süreceğinden şöyle bir içeriye alıp Bitlis'te falan filan düşündüm, bir şeyler yapalım falan filan diye bir ara kayıtta sıkıntı yaşadım. Şu anda Borçi sadece tek başına Bitlis'i kuşatmaya çalışıyor. Şu anda her yerden çekildiler. Yani ne olacak merak ediyorum. Bizans herhalde şeyi saldırdı Heidelberger'e. Savunmak diyelim. Aldılar mı abi, ne oldu? Evet, burayı kaybetmişiz. Abi vallahi zor. Gerçekten zor. Şöyle bir toparlamaya çalış. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Yani abi o kayıtta sorun yaşayacağımı biliyordum ya. Orada bir sıkıntı yaşayacağımı, çekeceğimi biliyordum. Kayıtta sorun yaşadığımız için şu anda oyunun sunduğu imkanlar neticesinde de şu anda Moğollar tekrar geri çekildi. 2000 kişilik ordu dağıldı. Yapabilecek pek bir şeyim kalmadı. Aslında bakınca iyi oldu ama oradaki aksiyonun devam etmemesi seyir zevkini biraz kaçırdı. Bu biraz canımı sıktı. Lakin şurada kaybettiğimiz Heidelberger kalesi var. Bizim buraya bir çıkarma yapmamız lazım. Bunun için şöyle Heidelberger Schools'u savunmaya gelsin hocam bizimkiler. Önce burada bir toplansınlar. Ardından Heidelberger kalesine direkt girmeye çalışacağız. Tekrardan burayı ele geçirmeye çalışacağız. Toprak kaybetmeden ve hazineyi doldurarak bu dönemi atlatmaya çalışacağız demiştim. Öyle de olacaktır hocam umarım. Evet, biz devam ediyoruz abi. Şöyle Heidelberger'e çıkarma yapmaya çalışacağız.
Dediğim gibi kayıp vermeden abi yine erzak sıkıntıları yaşamaya başladık. Şimdi iyi tarafından bakalım abi işin. İşin iyi tarafından bakarsak tekrardan orduyu toparladık. Hazineyi de artık toparlar gibiyiz. Yani sürekli orduya da şu anda erzak falan sürekli almamız gerekecek. Market karşılık yemek diyelim. Büyük bir savaş lazımdı bana. Bu da muhtemelen tekrardan Bizans ile gerçekleşecektir. Başka çaremiz kalmadı gibi. Şöyle ordu saldırı diyelim. Başlayalım hocam. İçeride çok fazla asker var ama biz de burada sayı olarak büyüğüz. Şöyle oldu. Az önce ya, şunu söyleyelim. Bu Moğol olayları için iki ordunun karşılaşması, yani iki taraf da çok büyük kayıplar verecekti. Bir yandan onlar, bir yandan da biz. Yani biz de savaşmak istemiyorduk. Onlar da saldıran taraf olduğu için çekildiler. Çünkü devam etselerdi tamamen yok olacaklardı. Bu arada atımızı falan kaybedebiliriz. Çünkü erzak falan yok abi. Buradaki savaşı hemen almamız lazım. Buradaki savaşı halletmemiz lazım. Daha sonrasında umarım yani tekrardan Osmanlı'yı sağlama alabiliriz. Konrad taraf değiştirdi. İçeri gelmeye çalışıyor. Dışarıda halletmem icap eder bunu. Fazla kayıp vermeyelim. Çok güzel. Çok güzel. Hepsini yaralı olarak burada fazla kayıp vermeden hallettik gibi. Bizimkiler oraya girerken ben de hocam burada elimdekileri götürüp satacağım. Erzak alamayacağım ama bu defa şey alacağım. Abi yem alalım. Hızlıca yem alalım. Erzak yok hocam. Erzak kalmadı. Erzak bulamıyoruz. Hızlıca saldırmamız lazım. Haydi hocam haydi. Bizans ile mücadelemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle 176 binimiz var. Erzak stoklarımız tükendi. Burayı tekrardan ele geçirmemiz gerekiyor. En zor zorlukta oynuyoruz ve gerçekten bazen işler hiç olmaması gerektiği gibi olabiliyor. Şu anda buradaki savaşı başlatıyoruz. Evet, çok zor bir savaş olacak. Çok zor bir savaş olacak. Umarım başarıyla noktalandırırız. Burada saldıran taraftayız. Sayı üstünlüğü bizde olsa da bence bizim için zor olacaktır diye düşünüyorum. 26 seviyede olmak üzereyim. Ben şöyle hafif hafif sağdan gideceğim. Bir şeyler yapabilirsek o taraftan yapabiliriz. Böyle fazla hepsinin menziline girmeden sağdan birkaç elemanı çekebilirsem yeterli olur diye düşünüyorum. Bakalım abi. Haydi bakalım.
Bu artık son olacak. Eğer burayı da alabilirsek Çelebi Mehmed döneminin sonuna geleceğiz. Bu fetret devri, bu gerçekleşen olaylar, hazineyi dolduramamak <laughs> falan filan. Yani yapacak bir şey yok. Burada sargı yaralarını hızlıca arttıralım. Böyle yolumuza devam edelim. Şimdi oyundan attı. Oyundan attığı için iki defa ben sargı yaraları geliştirdim. Yani bunu da ben şimdi nasıl editleyeceğim falan filan bilmiyorum. Yani sağlam şekilde buraya kadar izlediyseniz muhtemelen herhangi bir sıkıntı yaşanmamıştır. Bir bakalım haydi. Haydi hocam şöyle biraz geri çekilelim çünkü sıkıntı yaşayacağız gibi. Şu an alevli mancınıklar benim üzerimde. Aman hocam aman aman dikkatli olalım. Zor bir savaş. Aha. Vallahi her an patlatacaklar gibi beni. Abi bu mesafe de çok kötü ya. Bizim mancınıklar da biraz hızlı olsun. Abi çok kötü geçen bir bölüm. Çok kötü geçen bir bölüm abi. Yani bazen harbiden canım çok sıkılıyor ya. Evet, şu anda ordumuz cirit vuruşlarıyla, cirit atışlarıyla üstünlüğü sağlıyor. Heidelberger Schools kalesini ele geçirmiştik. Lakin Moğollarla birlikte Bitlis taraflarında bir mücadeleye girerken Bizans'ın hızlıca bize saldırdığını gördük. Şöyle hocam şu anda mancınıklarımız geldi ve gerekeni yapıyorlar. Aradığımız buydu. Çok iyisiniz abi. Çok güzelsiniz. Yalnız bizim kuşatma kulelerine vurmasak mı abi? Ne yapıyorsunuz? Anlamadım ki. Allah bazen anlamakta zorluk çekiyorum ya. Evet, kapı yıkıldı. İçeriye girecektir bizimkiler. Şu anda Osmanlı askerleri. Haydi bakalım. Bir kısmı buradan geliyor. Evet, buradaki mücadeleyi rahat şekilde alırız gibi. Buradaki mücadeleyi rahat şekilde alırız gibi ve Çelebi Mehmed döneminde toprak kaybetmeden tekrardan Osmanlı'yı inşa ederek, tekrardan hazineyi doldurarak ve hazineyi bunun dışında tekrardan orduyu toplayarak muhtemelen bitirmiş olacağız. Burada biraz kayıp verebiliriz lakin sorun değil hocam.
Evet, şu anda takviye birlik olarak geldim ve içeride bayağı kayıp veriyoruz. Çünkü takviye olarak geldik, lakin şu anda meydanda bulunan bizim birliklerimiz içeride sayı olarak az. Az oldukları için de karşı taraf üstün gelmeye başladı. Bu bizim için kötü hocam. Hızlıca destek atmak için ilerliyoruz. Lakin içeride biraz kayıp vereceğiz dediğim gibi. Şu anda savaş biraz onların lehine işliyor gibi hocam. Gerçekten onlar da sayı olarak üstündü. Ben mancınıklara emir vermeye çalışacağım. İleri doğru gitmeleri yönünde emir vermeye çalışacağım. Biraz daha belki menzillerini genişletebilirler. Bu yüzden şöyle ileri doğru gitmeleri yönünde emir verdim ama abi bize üst üste iki takviye geldi. Bu hiç iyi bir gidişat, hiç iyi göstermiyor gibi. Herhalde bir sıkıntı olmaz. Umarım. Ya umarım bir sıkıntı olmaz. Şöyle hızlıca geldim hocam içeri. Abi 14 hasarı nereden aldım? Harbiden merak ediyorum ya. Ya bir ben mi varım, bir beni mi görüyor? Bak yine hasar almaya devam ediyoruz. Lan yarı canla geldik zaten. Yapmayın şunu ya. Yapma abi şunu. Haydi. Evet, ufak tefek burada hasar vermeye çalışıyorum. Orduma elimden geldiğince destek atmaya devam ediyorum hocam. Son artık 600 kişi kaldı düşman birlikleri. Biz de 1000 kişi kaldık. Biz de eridik bayağı. Vallahi biz de eridik bayağı. Yani orada Moğollarla çarpışsaydık muhtemelen burayı almak için tekrardan giremezdik bile. İyi ki o çarpışma yaşanmadı ve o savaş yarıda kaldı, bir şekilde bitti. Öyle devam edelim hocam. Evet, yine erkenden. Allah'ım. Yapacak bir şey yok hocam. Abi çok fazla kayıp veriyoruz. Çok fazla kayıp veriyoruz abi. Abi şöyle bir şeyler deneyeceğim. Artık bir toplanıp girin. Bir şeyler yapın. Bir sakin olun. Bir hep birlikte girin abi. Şöyle bir toplanın. Giden gitti zaten. Burada giden gitti. Allah, burada giden gitti. Şöyle tekrar bir saldırın bakalım. Evet, tekrardan şu anda toplu olarak saldırmaları için emir verdik. Bir bakalım.
Evet, biraz daha toparladık gibi durumu. Biraz daha sakin sakin. Evet, daha güçlüyüz. Daha güçlüyüz ama daha toplu girmemiz gerekiyor hocam. Haydi hocam. Devam edelim. Şu anda bizden hala iki kat aşağıdalar. İki kat az sayıdalar. Şu savaşı da alalım. Gözünüzü seveyim. Şu dönemden bir çıkalım. Yani harbiden öldüm bittim ya. Harbiden öldüm bittim abi. Yine takviye olarak geldim ama bu defa yok hükmünde geldim. Canım bayağı az. Yine pek bir şey yapamayacağım gibi. Sadece şu anda benle birlikte yine takviye geldi. Evet, ordumuza. İçeri girip bir şeyler yapmamız lazım. Haydi hocam. Umarım burada daha fazla kayıp vermeden şu süreci atlatırız. Yani bazen sorgulamadan edemiyorum. Direkt Yıldırım devrine geçmeli miydim diye. Çünkü Çelebi Mehmed döneminde ve 2. Murat devrinde herhangi bir toprak alımı yaşanmıyor. Biz de bu süreçleri direkt es geçerek yapabilirdik aslında. Daha önce Yavuz'a kadar yapmıştık. Şimdi Kanuni'ye kadar yapardık. Herhangi bir sıkıntı olmazdı ama yaptık bir defa. Yapacak bir şey yok hocam. Şu anda bir hata yaptık. Devam ediyoruz. Pek iyi yansıtabildiğimizi düşünmüyorum ama elimizden gelen bu. Şu anda Osmanlı resmen bir çöküş dönemine girmiş gibi. Şurada şu kaleyi alamıyoruz. Yani ne diyeyim hocam? Ne diyebilirim ki? Ne diyebilirim ki abi? Şöyle biraz biraz gireyim desem. Biraz destek atayım desem. Şöyle dağılsam yok. Yok abi. Evet, umarım yani zaferle sonuçlandırırız. Evet, yine geldim. Yine üst üste kayıp vermeye devam ediyoruz ama bu defa biraz daha etkiyi azalttık gibi, biraz daha artık ipleri elimize aldık gibi hissedebiliyorum hocam. 300 kişi kaldı karşı taraf. 320 küsür, 330 küsür. Biz de 700 küsürüz hala. Sayı üstünlüğü bizde ama fazla kayıp verdik, bunu biliyorum. Biraz gergin, biraz ve yorgunum hocam gerçekten, yani şu harbiden fazla fazla gelmeye başladı. Bakalım, umarım bu savaşı daha fazla kayıp vermeden alalım artık ya. Artık alalım abi. Noktalandıralım şurayı.
Evet hocam, savaş bitmek üzere ama yani çok kötü bitiyor. Çok kötü bitiyor abi. Yani sadece 300 kişi falan kaldık. 380 kişi kaldık. Biz sadece bu savaşa ben 450 orduyla falan girdim. Ama biz hepimiz tüm Osmanlı beyleriyle birlikte 386 kişiyle buradan ayrılacağız. Bunun büyük bir çoğunluğu yaralı olsa da kaybımız gerçekten büyüktür diye tahmin ediyorum. Hiç bakmadım. Gerçekten merak ediyorum. Umarım ameliyat ve sargı yaralarının yüksek olması burada bizi kurtarır ama bence o bile kâr etmez. Biz buraya 1000'den fazla orduyla geldik. Yanlış hatırlamıyorsam. Şu anda 400 kişiyiz. Şaka gibi ya. Harbiden şaka gibi. Bir de şimdi bir de son kişiyi falan bulamamaları. Böyle bir durum yaşansa. Evet, şu an nerede onu arıyorlar. Ben de aramaya çıktım. Haydi bakalım. Hepsi buraya çıkıyor, değil mi? Evet, hepsi buraya çıkıyor. Nerede abi? Ha, güzel aldılar. Bug'da falan kaldı sandım uzun süre alamayınca ama tamam. Abi lütfen fazla kaybımız olmasın. Buradan oha. Oha hocam. İnanılır gibi değil. Heidelberger'i tekrardan evet ele geçirmeyi başardık. Lakin evet bayağı da fazla ganimet var. Benim hani alabildiğim 144 parça ama yerde de bayağı kalan var ganimet. Bunları da sağlamlarını alabilmek için birkaç bot falan bıraktım. Böyle aralarında sağlam olan birkaç parça eşya var. Bunları alıp yolumuza bakalım. Umarım iyi para eder en azından. Ben kendi orduma sadece baktığımda 400 kişi kalmışız. 150, 250 yaralıyla ayrılmışım. Kendi adıma konuşmam gerekirse Heidelberger'i evet ele geçirmeyi başardık. Lakin bir savaşı daha kaldıramayacak güçteyiz. Bu sebeptendir ki elimdekileri satmadan önce hemen bir diplomasi masası oluşturuyorum ve Moğollarla önce barışmak, daha sonra Fransızlarla, hatta Bizans'la barışmak istiyorum.
Şurayı alma, hayır. Hayır abi, hayır, hayır, hayır. Evet, burası da 2. Murat'a kaldı o zaman. 2. Murat devrinde. Evet, Balkanlar o zamanlar tabi özellikle 2. Murat, Çelebi Mehmed devrinde sürekli Fatih'e kadar sürekli hani burada toprak parçaları alınıp tekrardan kaybedilip o süreç yaşanmıştı. Bizde de bir nevi öyle oluyor. Çelebi Mehmed dönemi sona erdi. Lakin Beyazıt'la biz Beyazıt'tan Fetret devrine geçerken Bitlis'te 120 kişi vardı. Burada biraz sayımız düştü. Heidelberger'de 110 küsürlük garnizonumuz vardı. 30'a düştü. Totalde 500'den fazla ordumuz vardı. Şu anda o 400'e düştü ve 140'ı yaralı. Hazinemiz 500 bine aşkın bir sayıdaydı. 700 binler de olabilir. Evet, 700 bine aşkın bir sayıdaydı. 77 bine düştü. Maalesef bu devri iyi yönetemedik. 1. Mehmet dönemi de bitti. Topraklar olduğu gibi yerinde duruyor. Şu köyü kaybettik. Lakin genel olarak yerinde duruyor. Fena olmasa da iyi yönettik gibi. Sırada 2. Murat devrine geçeceğiz. Yalnızca bir bölüm yaparım muhtemelen. O bölümde de biraz para, biraz orduyu geliştirmeye çalışacağım. Biraz garnizonları doldurmaya çalışacağım. Genel bir bölüm olur. Umarım zevkle izlediğiniz bir bölüm olmuştur. An itibariyle Çelebi Mehmed dönemi de sona erdi. Kendinize çok çok iyi bakın. Videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.